Nuray Babacan'ın yazısında ilk dikkati çektiğiniz nokta şuydu. AK Parti seçmeninin tepkisizliği.
Sessizliği, evet.
Sessizliği. Ne anlayamıyor AK Partililer diye yazmış değil mi? Kendi sessizliklerini anlayabiliyorlar mı? Yani siyasetçi e, şimdi
AK Parti siyasetçilerin kendi sessizliği. Evet.
Çok güzel.
e, çok sert bir e, yönetim tarzı var. Mutlak bir otorite var. O otoriteye yakınlığın e, belirleyici olduğu bir siyaset tarzı var. Yani sizin az önce bahsettiğiniz saray ve siyasetçi ayrımındaki fark aslında buradan ileri geliyor. Siz mutlak otoriteye ne, ne mesafede yakınsınız? Evet. Hangi hızda ulaşabiliyorsunuz ve durumu izah edebiliyorsunuz? İki, e, kendileri zaten E, şu anda bütün AK Partili siyasetçiler yapılanlara katılıyor olamazlar. Yani bugün İ B B soruşturmaları da dahil olmak üzere birçok konuda işte yönetimin verdiği kararlara katılmıyorlar. Ses çıkarabiliyorlar mı? Çıkaramıyorlar. Hangi korkuyla? Sizin söylediğiniz işte hani kulislerde orada burada belirleniyor şu bu değil. Hayır, gayet kariyerist korkularla sesleri çıkmıyor. Kaygıları, yani kaygıları temelde bu. Yoksa yanlış olduğunu biliyorlar. Hmm. Birincisi bu. Şimdi aynı kaygı aslında toplumda da var. Bakın uzunca bir zamandır yaşanıyor ama on dokuz Mart itibariyle artık hani bambaşka bir seviyeye gelmiş. Toplumda sesi çıkan herkesin bir şekilde baskı altına alındığı bir ülkede yaşıyoruz. Bunun AK Parti seçmeni, yani şöyle bir yani ay- ayırt edemezsiniz ki ha bu bizim AK Parti seçmeni, bu da bizim değil. E, bu e, yanlış bir şey, yani e, yanlışımızı eleştiriyor.
Hayır, yani
Bu kadar sert ve nobran e, tavırlar takınan bir iktidarın, yani ben bunu AK Parti seçmeninin sessizliği değil, bu aslında toplumsal bir sessizlik. Bugün asıl hepimize endişe vermesi gereken şey toplumun önemli bir kısmının susturulmaya, sessizleştirilmeye çalışması. Ha, muhalif seçmen sizin söylediğiniz gibi ya, ya da Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermekten artık vazgeçmiş seçmen diyor ki biz büyük hatalar yapıyorsunuz. Her türlü badireyi göze alarak bu tepkiyi verebiliyor. Ama orada ise orası artık ses çıkaramıyor. Diyor ki ben yıllarca buraya oy verdim. Dönüp bir de suçlu haline geleceğim. Ben yani partinin içerisinde üst düzey yöneticiler sesini çıkartamıyorken, yani toplum kendi seçmenlerinden bunu beklemeleri artık siyasetten yine uzak, yani artık o siz Akif Bey'in söylediği o e, taban siyasetinden zaten temelden koptuklarının bir başka göstergesi haline geliyor.
seçmen ne desin diyorsunuz?
Niye sessiz? Acaba bu soruyu dönüp hani kendi sessizliğiyle tanımlasalar ve bizi niye bu kadar susturdunuz sorusunu onu susturan, onları susturanlara mı sorsalar? Hafta sonu bir video vardı. Yani görmüşsünüzdür. Bir e, atama e, talebinde bulunan bir e, hanımefendiyle e, orada denk geliyor.
Ya evet, evet. Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet, evet, evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki diyalog.
Evet.
Şimdi yani e, muhtemelen hani partinin seçmeni, muhtemelen belki de çok hani koşuna koşuna olmayabilir bu arada. Birinci, zaten orada bir sürü anomaliler var. İşte ben gittim genel merkeze diyor, anlatıyor. Hani aslında ülkenin geldiği yeri göstermesi açısından bir sürü ders var ama ha ha evet,
Öğretmenlik ataması için niye partiye gidirsin?
Yani tabii normal.
bir sürü anormallik var da hani artık o, o ondan öte.
Tabii.
<laughs> Şöyle bir en çok konuşulan kısmı şuydu. Yani ben partiye gittim, benimle ilgilenmediler diyor.
Aldığı tepki ise yani hani sert. Yani siz yan, ya, yalan söylüyorsunuz diyor Sayın Cumhurbaşkanı, değil mi?
Çok sert, evet. Evet, evet.
Evet. Şimdi nasıl konuşabilirsiniz?
Parti böyle bir şey yapmaz diyor asla diyor.
Düşünsenize hani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan geçti. Sıradaki yani derdini anlatabileceği ilçe başkanı orada mesela, öyle evet. Değil mi? Dönüp ona söyleyebilir mi o vatandaş artık o saat itibariyle bu sıkıntısını? Yani siyaset biraz böyle bir şey değil mi?
Sonra onlardan bir açıklama yaptı. İl başkanına e, havale edilmişler, yönlendirilmişler.
Yönlendirmişler. Yani neyse hani ben anormallikleri <laughs> saymıyorum ama yani hani
Tabii ama bu niye il başkanının mevzusu olsun? Öğretmen atamasından bahsediyoruz.
Ya tabii tabii ama işte hani yine
Herkesin hakkı var.
sessizlik, bu sessizliğin nedeni bu.
de
Verdiğiniz en ufak bir tepkiye bile çok sert ve nobran bir geri dönüş alıyorsunuz.
sert, evet. Çok sert.
Ve toplum böyle şey bir şey değil ki, yani sokaktaki vatandaş çok güçlü, e, demokrasimiz çok olgun, çıkıp hayır ben sizi istemiyorum diye, yani böyle bir demokrasimiz yok ki bizim.
Peki
Yani asıl bu kadar kolay dokunulabilir olması gerekiyor siyasetçinin. Yani nedir nedir
böyle bir eleştiri mi var?
O oluyor.
siyasetçi?
Onu
İlginç yani.
Hayır, siyasetçiyi dokunulmaz kılan şey nedir Akif Bey yani?
hafife almak, küçümsemek için Özgür Özel'i söyleniyor bu.
Nedir mesela siyasetçiyi dokunulmaz kılan? Niye dokunulmaz olsun yani? Bir partinin genel başkanı, bir parti örgütlenmiş bir ideoloji çerçevesi. İçlerinden bir genel başkan seçmişler. Partiyi idare etmek ve iktidar etmekle bugün gelinen nokta bu.
Ama işte o anomaliden kaynaklanıyor. Çünkü iktidar daha çok şey, e, bürokrasi ve yargıyla kendisi ifade ediyor.
Hocam anlıyorum ama bence Sayın Genel Başkan'ın da Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin de net bir şekilde verdiği mesaj da şu zaten.
Yani.
Zaten do- biz bugüne kadar öğretilmiş bu anomalilere karşı çıkıyoruz. Karşısında duruyoruz. Doğru olanı yapmaya çalışıyoruz. Normal olanı. Bakın ya şunu konuştu bu ülke geçen haftadan bu yana e, New York e, Belediye Başkanı'nın seçilmesinin dünyaya yaratacağı umutu konuştu, değil mi?
Mamdani.
Mamdani falan.
Evet, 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 evet.
Ya o umut burada var zaten. Yani şimdi Özgür Özel'le var, Ekrem İmamoğlu'yla var, dokunulur, tanışılabilir, konuşulabilir. Nasıl kazandığı anlatılırken böyle anlatılıyor.
Hayır hayır. AK Parti AK Parti seçmenindeki rahatsızlığı bir yandan da bu beslemez mi?
Çünkü yeni nesil siyaset bu zaten.
Ya bir bakıyorsun orada başka bir süreç ilerliyor.
Bence orayı da etkiliyor
İşte yani
Tabii e, burada bir de hani daha çok bürokrasi ve yargıyla anılan bir siyasal iktidar var.
zaten Kürşat Bey.
evet.
Nomenklatura gibi dışarıya kapalı, içeriye dönük. E, insanlar yani ulaşamadığı yerden korkar tabii.
Korkutan, ürküten,
Orada lafının üstüne laf söyleyebildiğin,
Ya.
evet,
cevap verebildiğin, ikiletebildiğin bir parti
Tabii.
tartışabildiğin.
genel başkanı var, bir parti lideri var.
Ya.
E, bu tarafta yan bakamadığın, yan bakmaktan çekinir hale geldiğin,
Ya.
Ya bırakın yan bakmak, yani mümkün mertebe aman bir hani kesişmeyeyim diye kaçıyor insanlar yani.
getirildiğin.
Hani bu, bu gözlem olarak söylüyorum bunu, sadece şey değil. E, koca e, o kalabalıklar için siz bugün e, kabinenin herhangi bir üyesinin yanına kaç metre yaklaşabiliyorsunuz? Bakan dediğiniz kişiler.
Mümkün değil.
Yani bakan, e, milli işte e, e, bakan yardımcılarına yaklaşabiliyor musunuz? Yok. Yani ama öte tarafta da bütün parti yönetimiyle e, sahada olmaya çalışan, insanların nabzını tutmaya çalışan ve yeni nesil aslında gerçekten ben zaman zaman bunu düşünüyorum. Yani yanlış bir işin panzehiri ona karşı bir başka yanlış yapmak değil. Her ne kadar alışılmış olan o yanlış olsa da onun karşısında doğruyu temsil etmek. Hayır, dokunulabilirim. Ben se- yani seçilmiş, ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis üyesiyim. Seçilmişim, oy almışım. Öyle değil mi? Yani ya ben eğer dokunulamıyorsam niye seçiliyorum ben? Yani e, o zaman ne manası var? Gideyim üniversitemde dersimi anlatmaya devam edeyim, maaşımı alayım, hayatıma devam edeyim. Ya da bir işte bele, zaten belediye başkanları niye bu kadar hedefte? Bakın niye belediye başkanları hedefte bu kadar? Çünkü çok kolay dokunuluyordu. Yani ben Şişli'de Emrah Şahan'la çalıştım. Her yerde insan içerisindeydi. Yani bütün belediye başkanlarımı tek tek sayarım. E, Sayın İmamoğlu iki bin on dokuz kampanyasından bu yana sahada değil miydi? Pazar pazar gezmedim bu adam. Neden? Çünkü toplum neden bu insanları sevdi? Ya çünkü yeni nesil başka bir şey söylediler. Dediler ki öyle biz sizden büyük... Ben Ekrem Başkan'la beraber çalıştığım süreçte devletle olan ilişkiyi de şöyle anlatırdı biliyor musunuz? Bunu da birkaç sefer söyledim. Bir kere daha anlatayım. Bakın derdi, siz siyasisiniz, milleti temsil ediyorsunuz. Bürokratlarımız da devleti temsil ediyor. Millet devlete, devlet millete saygı duyacak. Kimse kimsenin patronu değil ama nihai tahlilde biz bu ülkeyi iyi bir yere taşımak için bu ikisi arasında denge kurmalıyız diyordu. Şimdi ben bunu, yani ben çok böyle uzun siyasi geçmişi olan biri değilim ama iki yıllık geçmişimde beraber çalıştığım insanlardan öğrendiğim şey. Bir bürokrat geldiğinde dikkat ediyoruz. Çünkü onlar icrada. Öte taraftan siyasilere de onlar dikkat ediyor. Yani kurulan yapı bu.
Evet.
Bunun bugüne kadar son özellikle sekiz on senedir Cum- ve de Cumhurbaşkanlığı sistemiyle bu kadar saçma sapan bir yere gitmiş olması doğru olduğu anlamına gelmiyor.
Neci, ne, hükümeti acaba o konuda ya derinlikli bir araştırma yapılsın isterim.
Toplumda sessizleşiyor işte.
Hükümeti böyle çatık kaş heybetli mi görmek istiyor devleti vatandaş, yoksa dokunulabilir, ulaşılabilir mi?
Tek bir vatandaş olmadığı için bence bu sorunun çok farklı yanıtları var yani Akif Bey.
İşte derinlikli, kapsamlı bir araştırma.
Ha. Akif Bey şimdi mesela iki bin, ben öğrenciyken işte doksanların sonu iki binlerin başında mesela siz bizim üniversitemize konferansa gelirdiniz. Biz yığılırdık oraya ve sizinle sohbet edebilmek için bir bakanla, bir uzmanla, bir biriyle tanışabilmek için öğrenci olarak yani böyle insanların çok önemli insanlardı bunlar bizim için. Yani şimdi bugün bakın e, eline bu benim o günkü yaşımdaki bugünkü çocuklar bize buradan tweet atıp sen ne anlatıyorsun kardeşim orada diyor. Şimdi hani bu mesafeyi buraya kısaltmış,
Öyle ama öyle oldu yani
E doğru,
buraya kısaltmış
tabii.
doğru, doğru, doğru.
bir kitlenin. Siz bir de ona çatık kaşla bakacaksınız. on sekiz yaşında benim kardeşim şimdi yeni gitti yirmi beş yaşında yurt dışına master'a. Ben ona azıcık böyle ya bu iş bu dersleri sen çalışmıyor mu diyeyim. Sen ne anlıyorsun ya dedim. Ya ama şöyle anlatırsanız başka. Ya gel beraber bakalım. Gel beraber yani o toplum bir homojen bir, bir yapı değil şu an. Ama ilk kez ha etmiyor.
Eşit ilişki kurmazsan kabul etmiyor.
İlk kez oy kullanacak yedi milyon seçmen var. Türkiye'nin yaş ortalaması şu anda otuz iki. Yani böyle bir ortamda siz e, sürekli bizi azarlayacaksınız. Bakan beni azarlayacak, milletvekili. Tabii. Ya kusura bakmayın da sizin yani biz hepimiz biliyoruz. Hiçbiriniz beni azarlayamazsınız. Ben bu ülkenin senin kadar eşit yurttaşıyım. Belki senin kadar imkanım olmadı, bir şey olamadım. Ama sen de değilsin yani, kusura bakma.
Yani yarın bir gün seçilemediğinde sok, ya bakın bu ülkenin tarihi bunlarla dolu değil mi? Ee, uzun yıllar büyük kudretli isimler bir seçim gelir. iki bin iki seçimini hepimiz hatırlıyoruz. Hepsi, hepsi ıskartaya çıktı.
Iskartaya çıkar.
Bütün meclis ıskartaya çıkmadı mı? Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Tabii.
Hepsi. Ne oldu o isimler şu anda? Yanlarına giremediğimiz yok. Bakın hepimizin arasında gayet geziyorlar. Aynı şey yarın bir gün bir iktidar değişikliğinde aynı şey olacak. Normalleşmeye alışmak zorunda bu insanlar.
Ee, Deniz Bey,
Dirençleri bu yüzden zaten.